Kısa adı KASİAD olan Kahramanmaraş Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanlığı'na tekrar Ali Arpasatan seçildi.
Yeni dönemin parolası insana dokunmak olacaktır. Yani üyelerimizle birlik, beraberlik ve kültürünü pekiştirmek önceliğimiz olacaktır. Ayrıca paylaşmayı, istişareyi, kitlesel değer yaratmayı oldukça önemsiyoruz. Bu doğrultuda akademik camia, bürokrasi, siyaset, sivil toplum gibi diğer paydaşlarımızla yoğun bir diplomasi içinde olmayı planlıyoruz.
11. Olağan Genel Kurul Toplantısı dernek binasında yapıldı.
Evet, bir önerge var.
Toplantının divan başkanlığına Kipaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hanifi Öksüz, yazman üyeliklerine ise Ticaret Borsası Başkanı Ahmet Duran Balsuyu ile İSKUR Yönetim Kurulu Başkanı Abdülkadir Kurtul'un yaptığı seçimlerde Ali Arpasatan tekrar başkan seçildi.
Bunu okuyayım önce. Yönetim Kurulu asil üyeliğine Ali Arpasatar, Hacı Kamil Uncu, Mehmet Cihan Sezal, Erol Büyükdereli, Burak Arıkan, Uğur Toka, Mehmet Ongun.
Olağan Genel Kurul'a katılan Kipaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hanifi Öksüz, KASİAD'ın Kahramanmaraş'taki en güçlü sanayi tesislerini temsil ettiğini söyledi.
KASİAD aşağı yukarı 20 yıl, 20 yaşına basıyor. Ben de derneğin ilk başkanıyım. Tabii burada çok büyük bir görev var KASİAD'ın. Kahramanmaraş'taki en güçlü sanayi tesislerini temsil ediyor. STK'ların içerisinde önemli bir konumu var. İş dünyasının sorunlarını dile getiriyor. Derneğimize sahip çıkmamız lazım her zaman. Bu derneklere mevcut sistem üzerinde çoğu zaman önemli görevler düşüyor. Biz tabii Ticaret Sanayi Odası olarak da başka bir görevim var, orada meclis başkanıyım. Borsa olarak da, KASİAD olarak da birlik, beraberlik ve uyum içerisinde çalışmaya büyük gayret gösteriyoruz. Gayet de güzel oldu. Yeni yönetim, eski yönetim kurulu başkanı arkadaşımıza yeni bir görev süresi daha tanımış olduk. Hayırlı olsun. Yönetim Kurulu asil üyeliğine Ali Arpasatar, Hacı
Ticaret Borsası Başkanı Ahmet Duran Balsuyu, KASİAD'ın önemine dikkat çekti.
Yapılan olağan kongrenin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu dernek Kahramanmaraş için çok önemli bir dernektir. Elhamdülillah 20 yaşına ulaştı. Nezih üyeleriyle, nezaketli faaliyetleriyle memleketimize çok şey kazandıracağından eminim. Yeni seçimin üyelerimize, memleketimize, yeni seçilen arkadaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Arıkan Mensucat Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Arıkan da yaptığı açıklamada Kahramanmaraş'ın Türkiye'nin en büyük üretim üslerinden biri olduğunu söyleyerek Kahramanmaraş'ta artık farklı sektörlerde yatırımların yapıldığını söyledi.
Bu genel kurulun, KASİAD'ın Tüm KASİAD üyelerine, Kahramanmaraş iş dünyasına ve Kahramanmaraş'a hayırlı olmasını temenni ediyorum. Son yıllarda sanayicilerimiz sadece tekstilde değil, artık üretimde çeşitliliğe giderek farklı sektörlerde de yatırım yapmaya başladılar. İnşallah Kahramanmaraş bugün Türkiye'nin en büyük üretim üslerinden biri. Gelecekte daha iyi, daha yüksek teknoloji üreten bir konuma gelecek. Kahramanmaraş'ın önü açık. Daha büyük istihdam, daha büyük yatırımlar yapacak. Ben Kahramanmaraş sanayicisinin kısa bir süre içerisinde artık birçok sanayicimizin global bir oyuncu olacağı kanaatindeyim ve bu yönde de Kahramanmaraş'ta hızla ilerliyor. Tabii bu sanayicilerimizin yaptıkları yatırımla, ihracatla, üretimle ülke ekonomisine de büyük katkı sağlıyor.
KASİAD Yönetim Kurulu üyesi Uğur Toka da KASİAD'ın Kahramanmaraş'ta iş dünyası için önemli bir kurum olduğunu vurguladı.
Tabii KASİAD Kahramanmaraş'ımızın iş dünyasının önemli kurumlarından, sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi. Kahramanmaraş'ımız bir sanayi kenti. Bu sanayileşmeye öncülük eden abilerimizin, kardeşlerimizin oluşturduğu bir dernek. Genel kurulumuz enerjimizi tazelememiz için bir vesile oldu. Bundan sonra Kahramanmaraş'ımıza yeni yatırımlarla daha çok hizmet, daha çok istihdam, daha çok üretim, daha çok ihracat sağlamak için enerjimizi tazeledi. Hayırlı olur inşallah.